Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim Onat var. Hoş geldin Onat.
Hoş bulduk.
Ama bu sefer Onat'la oynayacağız. Yanımda 8-bit duran Onat. Bu arada arkadaşlar
Merhaba.
ben oynarken size ses gelmiyorsa hiçbir şey olmaz. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben oynarken hiç ses gelmiyor. Size de gelmiyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunu düzeltebilirim belki.
Seni döndüreceğim. Döndürdüm. Ama senin ekranında dönmüyor.
Hadi bakalım. Arkadaşlar benim ekranımdan görüyorsunuz. Surge'üm ben. Surge, Surge. Çift hesaplaşma oynayacağız.
Ben suya setö diyorum.
Setö. Setö diye bir şey var. Bacağını indirsene. Evet. Şunu alalım. Oo dur, şurada iki tane yük gördüm. Dur dur, şurada birileri var.
Aa, oo, bir tane daha Surge var. Surge gel bakalım.
Surgeli
Aldım ben.
Gale var da o biraz uzağa vuruyor. Onu öldürebilirsin belki de. Sen onları...
Surge olsun.
Oo burada. Bak burada iki tane kutu var. Hiç kimse almıyor. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Hiç kimse almamış ya.
Çok şanslı.
Salak galiba bunlar.
Oo, altı yüklü olduk.
Şaşkın. Şaşkın mı bunlar ne?
Ya az önce biliyor musun? Okay. Beni sen sandın.
Kendini ben sandın. Nasıl yani?
Yani. <laughs>
Nasıl oluyor?
Savarikova Surge.
Uy, bana gelirken özel gücüyle öldürdüm vallahi.
13 yüklü be.
Surge. Kolla. Lan bu mu şimdi de? Sıfır yüklü bir şey ya. Al lan. O kadar basit. İki yüklü bir Poco, bir yüklü bir şeyli. Ben ne yapayım yani? Neyse tekrar oynayalım hadi. Din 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 din.
Ne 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 biri bu dolut.
Ya ne alakası var şimdi ya? O iki yük var yanımızda.
Oy. Yalnız Frank var bir de.
İki tane enerji var. Frank'ten bir şey olmaz.
O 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 o.
Alayım. Çıkartma şimdi onu. Al bak. Yıldız oyuncu spreyi sıktım. Yani diyorum ki yıldız oyuncu Surge diyor.
Lan Spike var.
Spike'ı görmüştüm. Ya boşu boşuna özel gücümü kullandım.
Ya Poco Poco gel, ben seninle ne yapacağım be? 5 yük, 2 yüklü bir Poco, 5 yüklü bir 8 yük.
Aa, Onat ölüyordum. Uf, beni kurtardığın için teşekkürler.
Her zaman.
Tamam. Daha bir kere özel gücümüzü kullanabildik arkadaşlar. Süper. Süper bomba. Bana vuramazsın ki Brock. He, öldüler. Şaşkınlar. Şimdi bunun müziğini mi yapıyorsun sen? Dediğim gibi arkadaşlar, müzik deyince yine aklıma geldi. Size ses gelmiyorsa yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü bana da ses gelmiyor. Ben şu anda ses duyuyorum ama Onat'tan duyuyorum. Ya bak bak.
Popeye.
Oo, ölüyorum, ölüyorum. Al lan bunu da. Kılıcımı alırım bak. Lazer kılıcım var. Star Wars'ta değiliz oğlum. Senin lazer kılıcın var. Star Wars oynamıyoruz. Neyse tekrar oynayalım.
Star Wars'un da
Tekrar oynayalım. Din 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 diri diri din.
ne bu ses çıkarma ya. Bombastik küçük tütüt.
Bombastin bin kütük attitude.
<laughs>
Aynısını dedim mi?
Bombastik küçük tütüt.
Bombastik kütük attitude. Ne sen nereye gidiyorsun? Gel buraya.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi ooo Rosa'yı gördüm. Oo, Rosa ve Fang. Rosa ve Fang.
Hank, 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 o tek
Dikkatli ol. Rosa var. Fang var orada. Lan gel buraya lan.
Hank.
Sen kime şekil yapıyorsun? Gebertiriz seni böyle. Dur. Şurada gene var gene. Gel buraya. Dur öleceğim öleceğim.
Cine, cine.
Gene diye yazılıyor ama gene diye yazılıyor.
Ben ağlarım.
Gel buraya. Gasmış. Ne yapalım biz gaz?
Oo, öldü.
Oo. Ben atlarım kardeşim ona. Ben atlarım. Hiçbir şey yok Amber'da.
Bir.
Bir şey yaptığı yok Amber'ın. Hadi ya, lazer kılıcımı almak istiyorum.
Din dire dire.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın ve abone olun. Aha aldım valla. Barley'i aldım. Gel ya buraya. Sen bana bir şey yapacağını mı sanıyorsun? Bak lazer kılıcım var. Mahvederim seni. Star Wars'ta değiliz ama olsun. Neyse çıkalım bakalım. Bana yıldız geldi. Ya bana neden sürekli Ender geliyor?
Sen hemen direkt nasıl çıkıyorsun ya?
Çıkıyorum bak buradan. Maviye basıyorum, çıkıyorum. Ya sana süper Ender geliyor, bana Ender geliyor.
<laughs>
Aha bana bir kademe daha geldi arkadaşlar.
Bana gel belki.
Arkadaşlar bu arada ben burada bir şeye çok sinir oldum.
O bondur öldü.
Eğer gördüyseniz, dikkat ettiyseniz önceki sezonda yani önceki sezon Bir dakika dur, bakmam lazım. Önceki sezon kimin sezonuydu? Kimin sezonuydu?
Önceki sezon şeyin sezonuydu.
Bakayım. Evet arkadaşlar, Maisie'nin sezonunda, hatta size göstereyim şöyle. Önceki sezon yazması lazım. Evet bakın. Arkadaşlar burası Maisie'nin sezonu, 18. sezon kurtarma operasyonu. Maisie vardı burada. Maisie'nin sezonu ya. Aga Maisie de güzeldi ya. Şimdi onu takmayın da. Dikkat ettiyseniz bakın. Maisie'nin sezonunda şu krediler 95. Ama arkadaşlar şu anki sezonumuzda 70. Ben buna çok sinir oldum. 95-95 güzeldi. Ama devam edelim biz. Oğlum, kupadan ödül gelmiş sana, almamış.
Kapatın ödül mü?
Kupa yeri var ya, kupa.
Oğlum bir şey kokuyor ya.
Evet.
Uuu, arkadaşım var benim. Ne sence?
Kim? Artı artı.
Evet arkadaşım. Ama onunla biraz tartışıyoruz değil mi ya?
Dur ben yükleri alıyorum.
Ya Shelly, şey.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ben burada Janet var.
Janet mi var? O ben Janet'in aklını alırım. Nereye gitti o?
O zaman ben de ne alırım?
Gelin buraya.
Allah.
Ne oldu ya az önce?
Ne oldu ya?
İki tane düşmanı senin ekranında win yazdı. Kazanan yazdı. Winner kazan tamam takmayın.
Oğlum eski zamanlarda kazanda yemek pişiriyorduk. Ne kazanı oğlum?
Ya soğuk espri yaptı arkadaşlar yine ya. Soğuk esprici. Neyse çık şuradan.
Çok eskiyi bilmem ben. Eski mi? Keski mi?
Senin şu bak şuradan bahsediyorum. Buradan buradan. Bak bu ödül gelmiş.
Ne?
Ya tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Ben Surge'üm yine. Ya yapma ya bak. Maden arabası olabilir. Soygun bak temizlik var. Temizlikte Surge iyi aslında.
Temizlik is the storm.
Temizlik katmanlı kek. Girelim bakalım.
Temizlik istiyorum.
Temizlik. Yani düşmanları yok edeceksin. 10 tane yok ettiğinde bitecek bu iş. Biz takımız.
Keeping.
Hadi başla.
Evet.
8 bitmişsin sen.
Evet.
Tamam. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Hadi ben başlıyorum. Başladım.
Aa, kötü karakterler varmış.
Aynen ya, karşıda çok kötüler var. Bizde Frank de var ama tek kromatik benim. Aha, o zaman kralınız da benim. Zaten benim ki her zaman. Oo, iyi kili sen aldın da. Benim yine oyunum bozuldu. Evet, ikinci kill benden. Geliyorum lan size. Oğlum bak, kralınız benim demiştim.
Ne oluyor bu?
Sus lan. 4 puan kaldı öldürmemize. Yenmemiz.
Ya çok kolaymış ya.
Aa, öleceğim, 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 öleceğim ama Tick'in bombalarından ölüyorum.
Tik tik.
Keyevon, keep ready.
Çok tatlı at ya tik.
Hop. Aa, lazer kılıcımı aldım. Ama öleceğim. Hayır.
Hadi.
Vallahi ölüyorum.
Ben öldürdüm.
Of. Yıldız spreyimizi sıkalım arkadaşlar.
Takip edilen sen.
Evet. O hem de yıldız oyuncuyum ben. Bir de en çok hasar. Çıkalım bakalım.
Hani mavi mi?
Maviye. Oo, bana yıldız da. Yes be, sonunda süper ender geldi. Arkadaşlar daha geçen Onat'ın oynadığı hesabımda gizemli geldi. Dur, mitik geldi, mitik. Bakalım ne gelecek. Oo, Brock'un rozeti geldi. Çok güzel. Bana da jeton katlayıcı gelmiş.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Değiştir bakayım.
Poco olacağım.
Sweet sound.
Poco iyi mi?
Güzel güzel. Ya yani iyi bence. Bir dur sana karakter önereyim.
Öner bakalım. Ya ben.
Bence 8 bit kal. Sen, biz böyle çok iyi takım olduk.
Dur dur dur.
Bir seviyesin daha bu arada ama çok iyi iş çıkarıyorsun yani. Yine çift hesaplaşmada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyorsunuz.
Tortis var.
Rosa ile Barley var. Poco ile Daryl var. Oğlum çok kötü takımlar var ya.
Şundan ben şunu alayım.
Arkadaşlar ben gideyim şuradan. Siz beni izliyorsunuz. Dur dur. Şurada Poco ve Daryl'ı gördüm. Az önce de ekranda görmüştüm. Ha! Kaç buradan. Kaç, öleceğim öleceğim öleceğim. Öldüm öldüm ben öldüm. Valla sen nereye sıkıyorsun? Oradan oraya gitme bence. Daryl var orada. Ne yapıyorsun da? Öyle durarsan o... Öyle durma, sürekli hareket edecek.
Ben doğdum ben. Ben doğdum. Bir şey yok. Oğlum 5 yüklü Barley. Aa, Barley'i aldım vallahi derken kaçalım şöyle biz arkadaşlar, kaçalım. Ne olur ne olmaz kaçalım.
Ben kaçmayacağım kardeş.
Kardeş mi?
Birader, Poco birader.
Poco birader. Birader.
Birader biz de Akay'la büyüdüğümüzde birader olacağız.
Biraderiz zaten. Oo! Ben şimdi sen doğmadan hepsini alırım.
Ya.
Nerede bunlar?
Doda.
Ben aksesuarımı hiç kullanmadım. Arkadaşlar bu aksesuarın ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazabilir. Vallahi ben şöyle seni kenara alayım.
Ya.
Ve sen aldın ya. Mehmet Efe'ymiş adı da.
Mehmet Efe.
Win!
Mehmet Efe. Bizim adımız Akayro.
Benim adım Akay. Seninki klon. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız Brawl Stars'ın süper like'lar, abone olmanızı da çok istiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Son olarak bir şey daha söyleyeyim. Bu tür Brawl Stars video, Minecraft, bilmem tek blok, Skyblock gibi şeylerin devamını istiyorsanız alttaki şu kırmızı butona tıklayın. Hemen atacağım size. Görüşürüz. Bay bay. Di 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 di.